Ee, hayır. Temel eğitim. Hayır. Ve kimseye zarar. Hayır. Selam dostlarım. Ben Ali. Ali Tıkız. Bugün İnci'nin eğitimine başlayacağız. Biraz e, ben birkaç yerden fiyat aldım eğitim için, gönderelim, yaptıralım dedik. Ama çok yüksek fiyatlar söylediler. üç bin beş yüz lira, dört bin lira gibi rakamlar söylüyorlar. O yüzden biz de eğitimini kendimiz vermeye karar verdik. Bizim için önemli olan temel eğitim, yanımızda yürümesi, otur, kalk gibi komutlara uyması. Onun için de bugün itibariyle eğitimlerine başlayacağız. Başarabileceğimizi düşünüyoruz. Çok sık videolar izledik. O videolara göre, YouTube'dan gördüğümüz videolara göre eğitimine devam edeceğiz. Başlayalım isterseniz. İnci, gel. İnci. Otur. Aferin. Bekle. Yürü. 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 Bekle. Yürü. Bekle. Otur. Aferin. Otur. Olmadı. Normalde bu değil. Oturup kalması gerekiyordu. Ama daha çok genç bir köpek. İnşallah bizim de acemiliklerimiz var. Yavaş yavaş eğitimini hızlandıracağız. İyi sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Haydi. İnci. İnci. Yanımdan yürü. Haydi. Yürü. Hayır. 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 Yürü. Yürü. İnci. Ahmet sen teyzenin şey ödül geleceğini biliyor ya. Bak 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 bak. Hayır. Yürü. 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 Dönüyoruz. Yürü. İnci. Otur. Otur. Al, otur. Aferin. Otur. Hadi. Yürü. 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 Yürü.
Yürü. Yürü. İnci otur. Aa, otur. Aferin. Bekle. Bekle. Haydi. Yürü. Dön. Dön. Evet, bir daha. İnci. Otur. Aferin. Otur. Bekle. İnci. Bekle. Hadi. Hayır. Hayır. İnci. İnci. Otur. Aferin. Otur. Aferin. Bekle. Bekle. Hadi. Bir de tasmasız olarak, yani bağsız olaraktan ee, deneyeceğiz. Bakalım ne sonuç alacağız. Hayır. Hayır. Otur. Otur. Yürü. Hayır. Buradan. Buradan. Dönüyoruz. Evet. Gel. Gel. Dur. Otur. Aferin. Otur. Aferin. Bekle. Bekle. Haydi.
Hadi gidiyoruz. Bayağı da komutlarımızı almaya başladı. Yanımızdan düzgün bir şekilde yürüyor. Çok agresif hareketleri yok. Yavaş yavaş daha da iyi hale gelecek. İnce. Ama tabii e, dikkatinin dağılmaması gerekiyor. Ama şu anda bizim bulunduğumuz yerde dikkatini dağıtacak o kadar çok etken olmasına rağmen bence gayet de başarılı bir süreç işlediğini düşünüyorum. Çünkü e, etrafı açık, çok fazla ses var. Çok fazla gürültü var. Dikkatini dağıtabilecek birçok etken var. O yüzden e, bu alanda eğitimimiz biraz zor olacak. Ama elimizden geleni yapacağız. Dostlarım, bu bir Alman çoban köpeği. Sahibine çok bağlı, itaatkar bir köpek. E, iş köpeği. Verilen görevleri yapmak için elinden gelen bütün çabayı gösterme özelliğine sahip bir köpek. Biraz araştırdık. Araştırmalarımız sonucunda kolay eğitim aldığına dair bilgiler edindik. Biz de onun için kendimiz eğitmeye karar verdik. Ee, Birçok alanda kullanılıyor bu köpekler. Yani biz tabii doğal olarak görev köpeği olarak kullanmayacağız. Evimizde sadece arka bahçemizde besleyeceğiz ama yine de verilen komutlara uyduğu, itaat ettiğini bildiğimiz için tam bizim aradığımız bir köpek olduğunu düşünüyoruz. Irk özellikleri olarak da arkası basık, kulakları dik, İnci gel. Ve bizim incimizin bir özelliği de yeni yeni e, hayır İnci oturuyor. Verilen komutlara yavaş yavaş uymaya başladı. Bugün ilk günkü eğitimimizde ama e, genlerinden gelen bir özellik olduğu için çabuk adapte oldu. Daha farklı eğitimler de vereceğiz ama öncelikle temel eğitim. Hayır. Otur. Öncelikle temel eğitimi, otur, kalk, bizimle yürümesi ve kimseye zarar... Hayır İnci. Hayır İnci. Hayır. Şu anda biliyor cebimde ödül maması olduğunu. Biraz da onun için yapıyor. Hayır İnci. Hayır, bekle. Bekle. Hayır. Tabii daha çok genç. O yüzden de hatalar yapacak. Biz bu hataları en kısa zamanda düzeltmek için elimizden gelen düzenli olaraktan çalış, çalışmalara devam edip düzelteceğiz. Bu bizim ilk günümüz. İlk güne göre bence çok başarılı bir eğitim olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.